Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere miniktrx.vip platformunu tanıtacağım. Burası gördüğünüz gibi e-posta bölümü arkadaşlar. Buraya kayıt olabilirsiniz. Burada e-posta bölümüne e-postanızı yazacaksınız. Altına şifrenizi, tekrar şifrenizi girip benim aşağı bırakacağım invite koduna tıklayıp arkadaşlar kaydol tuşuna basıp kaydolabilirsiniz. Eğer Türkçe değilse diliniz, farklı dillerdeyseniz arkadaşlar burada dil seçeneklerimiz mevcut. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Hangisi rahatınıza geliyorsa arkadaşlar. Şimdi biz de içeri girelim ve içeriği tanıtayım sizlere. Evet arkadaşlar, şu an içeriye girdik ve referans kayıt bonuslarından direkt günlük gelirin %6'dan fazla olduğu madenciliğin kanıtı varmış arkadaşlar. Birinci seviye tercihi 30 TRX kayıt komisyonu alacaktır diyor. İkinci tercih 20 TRX, üçüncü tercih arkadaşlar 10 TRX alacakmış. Arkadaşlar birinci arkadaştan %13, ikinci arkadaştan %5, üçüncü arkadaştan %2 şeklinde komisyon alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen buradan benim kısmına geliyorum. Burada gördüğünüz gibi para yatırma bölümü var arkadaşlar. Para yatırma bölümüne bastığımda buradaki adres sizin sitenize para yatırabileceğiniz adres. Bu adresi kopyala diyoruz arkadaşlar. Hemen buradan tokenimize geliyoruz. Tokene geldikten sonra TRX'i seçiyoruz arkadaşlar. Burada TRX'imizi seçtik. Buradan arkadaşlar hemen send diyoruz. Send dedikten sonra o kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bir daha yapıştıralım da biz ne olur ne olmaz yanlış yapıştırdım gibi geldi. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen 20 TRX yolluyorum gördüğünüz gibi. Hemen şifremizi yazalım. Şifremizi yazdık arkadaşlar. Success dedi başarılı bir şekilde. Arkadaşlar buraya tekrar döndüğümüzde şarj tamamlandı seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Yoksa paranız gelmez. Şarj tamamlandı seçeneğine tıklıyoruz bir kere. Kopyalandı diyor arkadaşlar. Ve ev bölümüne geldim sizler için tekrardan. Para yatırma, çekil, paylaş, takım, uygulama, çıkış yap gibi bölümleri var arkadaşlar. Bize ilk girişte cüzdanımızda arkadaşlar 8888 tron var arkadaşlar. Bu tronu kullanamıyorsunuz ama 8888 tron yatırırsanız günlük 576 tron kullanabileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Tron milyoner olmak için abone olun demiş. Platform sürümü birikmiş kar ve üyeliklerden bahsetmiş. Hakkımızda en iyi durumdayız demiş. Küresel ortaklar WazirX, CoinDCS, GainsMining, Coinmint, Bitmain, Binance gibi uygulamalarla çalışıyormuş arkadaşlar. Ticaret bölümüne geldiğimizde %6'lık bulut madenciliği çalışıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kazanç elde edebilirsiniz ama arkadaşlar tabii ki de bu hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü bu siteler günü geldiğinde patlayabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar TRX bölümüne geldiğimizde VIP seviyesi VIP 4 diyor arkadaşlar. VIP 3, VIP 2, VIP 1 gibi şekillerde var arkadaşlar. VIP 4 %11'den başlıyor. 8.5'a düşüyor. 7'ye 6'ya kadar iniyor arkadaşlar. 6 bile güzel kazançtır arkadaşlar. Fiyat yükseldiğinde VIP 11'i de kullanabilirsiniz. Paylaş butonuna geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada davet kodunuz var sizin. Bu benim davet kodum ve ben bunu YouTube'da açıklama bölümünün altına bırakacağım. Buradan kayıt olabilirsiniz. İsterseniz siz de kendi davet bonusunuzu arkadaşlarınıza yollayıp arkadaşlarınızın da üzerinden para promosyon kazanabilirsiniz. Onların kayıt olup para yatırmasından. Benim kısmına geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi takım bölümü var burada. Takım bölümü level 1, level 2, level 3 şeklinde. Yani bu ne oluyor? Sizin çağırdığınız arkadaşınız, sizin çağırdığınız arkadaşınız gidiyor başkasını çağırıyor. O da geliyor başkasını çağırıyor. Onun üzerinden bile siz para kazanabiliyorsunuz. Finans kayıtlarına baktığımızda arkadaşlar bizim yatırdığımız 20 TRX gözüküyor. Hediye kayıt hediyesi gözüküyor. Temele geçiş bölümünde bu kadar para olduğunu söylüyor. Paylaş butonu zaten göstermiştim. Çıkış yap, güvenlik parolasını değiştir, giriş şifresi değiştir gibi bölümler var. Yukarıda arkadaşlar günlük gelir oranlarında burada bildirimlerimiz mevcut arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ardından arkadaşlar buraya geldiğimizde burada Telegram sunucularımız var. Telegram sunucusuna geldiğimizde buraya istediğimizi yazıp arkadaşlar direkt buradan konuşabiliriz ve sunucuyla irtibata geçebiliriz. Şimdi benim kısmına geldiğimizde paramıza bakıyoruz. Paramız evet şu an geçmiş arkadaşlar hesabımıza 20 TRX'imiz şu an hesabımızda. Çekilme bölümüne bastıktan sonra arkadaşlar hemen 1.20 yazıyoruz arkadaşlar. Adres T ile başlayan dediği şeye tokenimize bu sefer geliyoruz. Bu sefer send değil receive diyoruz arkadaşlar. Buradan bu adresimizi copy diyoruz. Kopyaladıktan sonra buraya geliyoruz. Yapıştır bölümüne yapıştırıyoruz. Ardından 0 bu şifreyi yazdıktan sonra arkadaşlar onayla diyoruz ve başarıyla gerçekleşti diyor arkadaşlar. 3-5 dakika içerisinde para hesabımıza düşer. Minik TRX VIP arkadaşlar bu şekilde bir platformdu. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.